Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Yaman konağa dönmek için hazırlıklar yapmaya başlayacak. Nedim Necmi'yi bulmak için elinden geleni yapacak. Canan kendini tamamen köşeye sıkışmış hissedecek ve bir an önce bir şeyler yapmak isteyecek. Canan bir şekilde Necmi'nin uzaklara kaçabilmesine yardım edecek ve şu anlık Yaman'a çarpan kişinin kim olduğu belli olmayacak. Bu konu her ne kadar şu anlık kapansa da tekrar gündeme gelecek. Necmi er ya da geç yakalanmaya başlayacak. Ama ben Necmi'nin Canan'ın ismini vereceğini düşünmüyorum. Çünkü Canan ileriki bölümlerde Necmi'ye büyük bir para teklif edecek. Bu yüzden Necmi de Canan hakkında hiçbir şey söylemeyecek ve Canan'ın gerçek yüzü ortaya çıkmayacak. Zuhal ile Canan arasındaki anlaşmazlıklar giderek artmaya başlayacak. Yeni bölüm analizlerini herkesten önce izlemek isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.